Karagözcüğüm, efendiciğim, yaz bitti.
Nereye yazayım? Kağıt kalemi var yahu.
Yaz ayı bitti diyorum efendim.
Hay hay yazayım efendim. Cama yazayım kocaman. Ayı bitti, isteyenler için elimizde eşek var. <laughs>
Yahu eşek nereden çıktı şimdi?
Bilmem nereden çıktın Hacivat?
Bırak lakırtıyı Karagöz'üm. Yaz bitti, okullar açıldı.
Amanın, okullar mı açıldı?
Bilmiyor musun canım? Okula göndermiyor musun oğlunu?
Ben de diyorum bu çocuk nerede? Gizli gizli okula gidiyormuş demek.
Yahu niye gizli gizli gitsin? Okullar açılmış, ne güzel işte.
Okullar açılmış da neyi güzel onu anlamadım.
Okul güzel bir şey değil mi Karagöz'üm?
Neyi güzel? Denize girmek varken, yan gelip yatmak varken 40 kişi bir sınıfın içinde doluşup bütün gün ders yapmanın neyi güzel Hacivat?
Aman Karagöz'üm neler diyorsun? Bak çocuklar izliyor bizi. Onlara iyi örnek olmamız lazım değil mi?
Vak vak vak.
Ne yapıyorsun be adam?
Vak vak.
Anam delirdi Karagöz. Ne yapıyorsun? Kendine gel.
Benden ancak iyi örtek olur Hacivat. Oluyor mu bak? Vak vak vak. Beni kimse örnek almaz Hacivat.
Tabii ki bizi izleyen çocuklar bizi örnek alıyorlar. İyi örnek olmalısın.
Ben mi? Ben nasıl iyi örnek olayım yahu? Her oyun seni dövüyorum bir kere. <laughs> Evet, belki bir iki dövüş tekniği öğrenirler Karagöz abilerinden. <laughs>
Yahu dövüş tekniğinden iyi örnek olur mu hiç?
Vallahi bence okul için en iyi örnek bu. Bütün gün dövüşüyorlar okulda.
Ah efendim, okul sadece bu mu yani?
Yok, bir de bütün gün avazları çıktığı kadar bağırarak konuşup deve gibi tepiniyorlar.
Öğretmen yok mu bunların başında?
En çok o bağırıyor zaten. Maaşı yetmeyince hıncını bunlardan çıkartıyor herhalde.
Ah efendim, tabii okula gitmediğin için öyle bir yer zannediyorsun okulu.
Öyle değil mi?
Bir sürü çocuğun bütün gün sınıfta takıldığı, teneffüslerde avazı çıktığı kadar bağırıp çağırdığı, gün boyu kavga ettikleri, deve gibi tepindikleri, öğretmenlerinin de onları durdurmak için daha çok bağırıp çağırdığı bir yer zannediyorsun okulu, öyle mi?
Değil mi?
Yani biraz öyle ama sonuçta okula gitmeseler bu kadar bilgiyi nereden öğrenecek bu çocuklar?
YouTube'dan.
Yahu olur mu, aynı şey mi?
Değil. Orada öğretmenler bağırıp çağırmıyor. Sakin sakin anlatıyorlar.
Ya çocuk dinlemezse?
Vallahi o çocuğun derdi Hacivat.
Ne yani, okula gitmesinler mi?
Gitsinler de evde yapamadıklarını yapsınlar.
Mesela?
Spor yapsınlar, birlikte oyun oynasınlar, resim yapsınlar. Yok, resim de yapmasınlar.
Hayda, resim niye yapmıyorlar efendim?
Resim defteri, boya kalemi kaç para haberin var mı senin Hacivat?
Ha, sen işin parasındasın yani.
Neresinde olacağım Hacı Cavcav? Bir okul açılıyor, defter, kalem, boya kalemi, yine olduk 2000'lik.
Ah efendim, evde olunca olmayacak mı o masraf?
Neden olsun? Bilgisayara yazdım mıydı masrafı yok.
Aman siz bu Karagöz dinlemeyin çocuklar, okul çok önemli.
Evet çocuklar, okul çok önemli. Gidin ananızın babanızın bütün parasını kantinde harcayın, değil mi çocuklar?
Yahu sus be adam. Siz gidin çocuklar okula, dinlemeyin Karagöz'ü. Hem bütün okullar aynı değil. Çok güzel eğitim veren, sınıfta öğrenci sayısının az olduğu, öğretmenlerin güler yüzlü olduğu, sosyal etkinliklerin bol olduğu çok güzel okullar da var.
Onlara güzel okul denmiyor Hacivat. Özel okul deniyor.
Bu ne rezalet canım. Böyle şey görmedim zar. Ne oldu efendim? Okullar açıldı ya canım. Yapmayın. Siz de okulları kötülemeyin şimdi. Nasıl kötülemeyeyim yahu? Böyle şey görmedim.
Çelebi, senin halin vaktin yerinde. Tahmin ediyorum senin çocuk güzel okul, aman özel okula gidiyordur.
Onu diyorum ya canım.
Ne oldu onu söylemedin Çelebi efendi. Söyle de anlasın bu Hacivat okulun ne menen bir şey olduğunu.
Yahu daha ne olsun, çocuğa zayıf vermişler. Anlamadım.
Çocuğu şişman göndermiş, geriye zayıf vermişler Hacivat, adam haklı. Verdiği gibi almak ister. Mesela ben yaramaz gönderdim, yine yaramaz geldi geri.
Neyi anlamadın yahu? Sınavdan diyorum, çocuğa zayıf not vermişler. Efendim dert etmeyin, derslerine çalışsın, daha iyi notlar alır inşallah. Ne? Bir de ders mi çalışacak benim çocuğum yani? Yahu özel okul bu, özel. Benim çocuğuma benim paramla zayıf not veremez.
Kimin parasıyla verebilir?
Aman efendim, hiç olur mu öyle şey? Dersleri iyi değilse tabii ki öğretmenleri zayıf verir. Yahu sadece zayıf verse neyse. Bir de çocuğuma derslerine çalışmıyor diye kaşlarını çatmış.
Yapmaya olacak iş değil.
Sadece bu mu efendim? Beden eğitimi dersinde çocuğumu... Ah efendim, bir şey mi oldu çocuğunuza? Çocuğumu koşturmuşlar.
Vah vah, ondan zayıflamış Çelebi Junior. Bizimkilerin beden eğitimi dersi yok mesela. Top alıp serbest kalma dersleri var.
Bir de öğlen yemeğinde yemek yedirmemişler çocuğa. Aa bak, bu gerçekten olmamış ama. Yemek vermemişler mi çocukcağıza?
Zayıflaması normal o zaman. Gerçi senin tosuncuk maşallah dünyayı yemiş bugüne kadar. <laughs> Çocukcağız dedin, enine 2,5 çocuk maşallah.
Hayır yahu, yemek vermişler ama kendi yemek zorunda kalmış. Yedirmemişler çocuğu. Ne? Öğretmen mi yedirecek canım? Sus, sinirim tepemde zaten. Şimdi hemen okula gidiyorum ve o öğretmenleri doğduklarına pişman ediyorum. Herkes yerini bilecek. 2 kere 2 4.
Senin matematiğin iyiymiş Çelebi. Bence okuldan al sen çocuğu, evde kendin öğret. <laughs>
Olmaz Çelebi Beyciğim, olmaz. Her çocuğunu özel okula gönderen böyle davranırsa öğretmenler ne yapar?
Evet, her çocuğu göndermeyin. Bir kısmını da devlet okuluna gönderin. O zaman anlarsınız Anya'yı Konya'yı. <laughs>
Efendim 2 kuruş okula para ödüyorsunuz diye öğretmenlere hesap sormaya ne hakkınız var?
Adam hesabını biliyor ya. Bak demin 2 kere 2 şey dedi. Kaç demiştin Çelebiciğim?
Ne 2 kuruşunu? Onların maaşı benim paramla ödeniyor. Benim paramla ekmek yiyorlar. Gerekirse benim çocuğumun yerine de onlar ders çalışacaklar. Efendim özel okulda olsa öğretmenler maaşını çalıştığı kurumdan alıyor sonuçta.
Hacivat.
Hiç yakıştıramadım size Çelebi Bey. Siz de okula para veriyorsunuz diye onların patronu olmuyorsunuz.
Hacivat.
Öğretmenler mesleğinin gereği olarak...
Hacivat.
Ne var yahu? Hacivat hacivat.
Çocuk hangi okula gidiyormuş?
Ne bileyim ben hangi okula gidiyormuş. Ali Fuat Çelebi Koleji canım. Ne? Yine de siz o öğretmenlerin patronu oluyorum canım. <laughs>
Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Yahu Karagöz'üm, ne öyle emir veriyorsun insanlara? Ha ne vereyimmiş insanlara, ben de istiyorum.
Tövbe tövbe. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Bay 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 bay.
Ha zili de açsınlar da söyleyeydin.